Merhaba arkadaşlar. Gece Yıldızları kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Umarım beğenirsiniz. Türkçe'nin çok izlenen dizisi tarafından tam anlamıyla Emanet dizisinin başarılı oyuncuları Halil İbrahim Cihan ve Sıla yepyeni karelerini sizlere sunmaya devam ediyorum. Umarım hepsini beğenirsiniz amel yapım imzasını taşıyan bölümleriyle kanal 7 ekranlarında yayın hayatına devam eden emanetin yeni bölümlerinde neler yaşanacağı merak konusu. Tüm seyirciler sabırsızlıkla var. Yaman ve Selam'ın aşkına sonunu nasıl bitirdiğini merak ediyor. Ve siz de diziyle ilgili yepyeni dönüşmeyi aldığında ve haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza göz atabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için